Merhaba. Artık savaşlar bildiğiniz gibi sadece tankla, topla, tüfekle olmuyor. Hatta asıl savaş, belki de en önemlisi zihinleri ve algıları kontrol etmek için veriliyor. İşte bugün bu yeni savaş alanlarından birini, kaynak makalenin İsrail'in 8. Cephesi olarak adlandırdığı o dijital dünyayı mercek altına alıyoruz. Her şey aslında tam da bu sözle başlıyor. 8. Cephe uluslararası toplum cephesidir ve orada da savaşmalıyız. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Aslında bu, savaşın artık sadece fiziksel bir alanda değil, küresel kamuoyunun gözleri önünde, yani hepimizin ekranlarında yaşandığının ilanı gibi bir şey. Peki nedir bu 8. cephe? Bir anlığına düşünün, hedefiniz toprak kazanmak değil, bizzat gerçeğin ne olduğunu kontrol altına almak. İşte makalenin tanımı bu. İnternette yürütülen, kimin haklı kimin haksız olduğuna dair algıyı şekillendirmeyi amaçlayan son derece sofistike bir dijital savaş. Bu dijital savaşın nasıl yürütüldüğüne gelin daha yakından bakalım. Önce savunma hattına, yani dijital demir kubbe dedikleri şeye göz atacağız. Sonra yapay zekanın nasıl güçlü bir propaganda silahına dönüştüğünü göreceğiz ve tabii bu taktiklerin zamanla nasıl evrildiğini ve bunun bütün dünya için ne anlama gelebileceğini de konuşacağız. Evet, ilk durağımız bu savaşın savunma mekanizması olarak tarif edilen dijital demir kubbe. Ama dikkat, bu kubbe füzeleri değil, bilgiyi durdurmak için tasarlanmış. Demir kubbeyi bilirsiniz. Normalde roketleri havada imha eder. Peki ya dijital demir kubbe? İşte makaleye göre bu sistem de istenmeyen bilgileri, videoları, tanık ifadelerini sosyal medyadan adeta imha etmek için kullanılıyor. Yani bir nevi dijital bir sansür kalkanı işlevi görüyor. Peki ne kadar büyük bir operasyondan bahsediyoruz? Sadece tek bir örnek vereyim. TikTok, 7 Ekim'den sonraki ilk 6 ayda tam 3,1 milyon videoyu platformdan kaldırmış. Rakamı bir daha düşünün, bu gerçekten devasa bir içerik temizliği demek. Ve bu durum sadece algoritmaların yaptığı otomatik bir temizlik de değil. Bizzat İsrail Siber Biriminin Facebook ve Instagram'ın sahibi Meta'ya 9500'den fazla bu içeriği kaldırın talebi gönderdiği belirtiliyor. Peki Meta bu taleplere ne yapmış dersiniz? Rakamlar çarpıcı. Gönderilen her 100 talepten 94'ü, evet tam 94'ü kabul edilmiş. Yani bu neredeyse mutlak bir uyum demek. Bu taleplerin ne kadar etkili olduğunu sanırım daha iyi anlatan bir tablo olamazdı. Savunma tarafı böyle. Peki ya saldırı? İşte burada işin içine yapay zeka giriyor ve propaganda yepyeni, hatta biraz da ürkütücü bir boyut kazanıyor. Karşınızda Proje 545. 145 milyon dolarlık bütçesiyle bu devasa operasyonun hedefi çok net. Amerika'daki Z kuşağını ve genel kamuoyunu etkilemek. Peki nasıl? Tabii ki yapay zekayla üretilen içeriklerle.
Makaleye göre bu propaganda makinesi dört temel adımda çalışıyor. Önce yapay zeka istenen mesajları içeren içerikler üretiyor. Sonra sahte hesaplardan oluşan bir ordu bu içerikleri sosyal medyada yayıyor. Ardından para ödenen influencerlar bu mesajları daha da geniş kitlelere ulaştırıyor. Ve son olarak da bu içeriklerle doğrudan Amerikalı politikacılar hedef alınıyor. Ve bu operasyon herkese aynı mesajı göndermiyor. Hayır, çok daha akıllıca. Mesela Esther projesiyle doğrudan Amerikalı influencerlara para ödeniyor. Show Faith by Works kampanyasıyla ise evangelik Hristiyanlar gibi daha dini gruplar hedefleniyor. Yani her kitleye özel, adeta bir terzi gibi ilmek ilmek işlenmiş bir propaganda bu. Amaç sadece sokaktaki insanı, yani kamuoyunu etkilemek değil. Hedefin tam merkezinde yasaları yapanlar, yani politikacıların kendisi var. Kaynağa göre bu kampanyalar doğrudan onların kararlarını etkilemek için tasarlanmış. Peki, bütün bunlar ne anlama geliyor? Artık klasik devlet propagandası olan Hasbara'dan çok daha öte bir şeye tanıklık ediyoruz. Makale bu yeni stratejiye algoritmik sömürgecilik adını veriyor. Yani dijital dünyanın altyapısını kullanarak algıları adeta sömürgeleştirmek. Aradaki farkı şöyle düşünebiliriz. Eskiden ne vardı? Basın açıklamaları, diplomatik briefingler. Şimdi ise yapay zekanın ürettiği içerikler, reklam algoritmaları ve influencer kampanyaları var. Yani mesaj artık dijital dünyanın kılcal damarlarına kadar enjekte ediliyor. Bu yeni stratejinin ne kadar büyük bir yatırım gerektirdiğini görmek için şu rakama bakalım. Sadece 8 ayda Google ve X gibi platformlardaki reklamlar için harcandığı iddia edilen para tam 50 milyon dolar. Bu, devasa bir dijital etki operasyonu bütçesi. Peki bu 50 milyon dolar ne için harcanıyor? Makaleye göre amaç oldukça spesifik. Yıkımın ve acı gerçekliğin üzerine dijital olarak inşa edilmiş parlak ve normalleştirilmiş bir imajla örtmek. Yani gerçekte olanı değil, olmasını istedikleri şeyi göstermek. Şimdi asıl soruya gelelim. Bu hikaye sadece İsrail'le mi ilgili? Yoksa bu gelecekte tüm dünyada göreceğimiz yepyeni bir savaş modelinin ilk örneği mi? Çünkü burada gördüğümüz şey aslında başka ülkeler tarafından da kolayca kopyalanabilecek bir dijital savaş oyun kitabı. Bu yöntemle muhalif sesler susturulabilir, demokratik süreçler baltalanabilir ve belki de en önemlisi gerçekliğin kendisi manipüle edilebilir. Ve bu bizi en temel, en can alıcı soruya getiriyor. Eğer gerçek artık insanlar tarafından değil de birilerinin kontrol ettiği algoritmalar tarafından yazılıyorsa, tarihe ve hakikate ne olacak? Sanırım bu sorunun cevabını hep birlikte düşünmemiz gerekiyor.